Aldatıldım ya, inanılmaz. <chuckles>
Aldatılmadınız aslında. Ben kurucu...
Sus! <chuckles>
<laughs>
Konuşma yoksa inanırım. <chuckles>
Oy.
Teşekkür ederim bana bu kadar yardım etmediğin için.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim ama sen de yokken bana verdiğin için.
Ya
Çok teşekkür ederim.
rica ederim, ne demek, ne demek, ne demek efendim.
Kısmen girdim. Sen tehlikedesin diye sen sana geldim.
Ya kurban, kur.
Erken uyandım gittim sana güller.
Ş şu yukarı çıkacağım.
Yılan var, dikkat et. Yılan var, dikkat et.
Ay! Bir şey olmaz ya, üf, hayatımızda çok var. Bana oldu bak, hepsi gitti.
Ya <laughs> aynen öyle.
<laughs>
<laughs> Yani
An dikkat et ölme de.
<coughs> sanki yaşıyorsam.
Helal.
<laughs> Bu sen benim dediğim.
Ya, sen beni aldattın. Ben sana <chuckles>
Ben aldatmadım. Bak beraber oynuyoruz.
<chuckles>
Şerefsiz. <laughs>
Sensin şerefsiz, terbiyesiz. Sen de her şeye üstüne alınıyorsun ha, şş.
Ben ben bu aralar
Var mı aklında bir şeyler?
var.
Benimle ilgili parçalayacak mı?
<laughs>
<laughs>
Ya memleket neresi senin?
Benim Diyarbakır.
Diyarbakır mı?
Allah kahretsin, Kürt olduğunu bilmiyorduk lan senin.
Babaannemin ailesinde Yezi, Yezili, Yezidilik de
Sen?
Ben memleket Tokat benimki ya. Alana el koyma bloğu koyalım. Lan Türkçem çok tatlı oldu. <laughs> Blow. <laughs>
<chuckles> Biz niye konuşamıyoruz ya?
Konuşamıyorum, konuşamıyorum.
Şaftımız bir kaydı bugün.
Gerçekten. <chuckles> Ben bir an Almanca Türkçesine döndüm.
<laughs> Böyle.
Seni ısırdı biliyor musun?
Beni ısır, ben çok tatlıyım, o yüzden ısırdı.
Ben geç kaldım. Ya.
<laughs>
Aynen. Sen çok bağırıyorsun.
Ben mi?
Hayır, ka şey zombi.
<laughs>
Ben zombilerle konuşuyorum. Bunu kabullen artık, olur mu?
Ya ben var ya kendimi regl dönemine girmiş gibi hissettim şu an her şeyi.
<chuckles> <chuckles>
<laughs> Ben anlamadım niye böyle oldu.
Ya, sen niye evet.
Ben böyle bir şey oldum bir.
Hayır, o kadar da zorbalamadım ya. Bu daha başlangıç, dur.
Ya şu an beni yönetiyorsun.
Ya <chuckles> Olması gerekeni yapıyorum işte.
<laughs>
Daha ne istiyorsun?
Beni yönet.
Aşağı atlıyorum.
<chuckles> Bir de onunla mı uğraşayım dedim.
Bak gel önce bir kap. Bak iki bine indirdik şu an. Bak iki bin yedi yüz. Buranın canı iki bin beş yüz. Kesin oradan bir çıkış bulacak. Ben orada göt olacağım şimdi, biraz da izle. Ben biliyorum abi. <laughs> Ben biliyorum abi. <laughs> Ben biliyorum abi. Ben hissediyorum.
<laughs>
Ben böyle bir öleceğim tarihi bilmiyorum yani.
<chuckles> <laughs>
<laughs> Bu arada e, okul ne okudun? Hangi bölüm okudun?
Molotof var. Çocuk gelişimi.
Molotov bölümü.
Al sana molotof.
<laughs> Molotov Molotov bölümü.
<laughs>
<laughs> Aklıma direkt Diyarbakır falan dedim.
Var. Babaannemin ailesinde Yezi, Yezili, Yezidilik de
<chuckles> Ya, denk geldi ya, gerçekten denk geldi.
<laughs> Kimyadır ne bileyim biyo, hani biyostatik bir şey falandır.
<chuckles>
Tabanca yapmış. Oha.
Yok yok, tabancayı buldum.
Ha buldum.
Nasıl yapayım ayol? Buldum, buldum.
Bulmuş yani. Bu yapmış derken barınmış, sahiplenmiş. O manada <laughs> demek.
<chuckles>
Abi ben sana niye hep detay veriyorum? <laughs> Ne oldu?
<laughs>
<laughs> Anlasana tek de.
Nasıl yapıyorsun?
Ya, öyle bir Türkçe konuşuyorsun ki o Türkçe değil, anladın mı? <chuckles>
<laughs> Ya yerim ya.
Yapmış.
Oyunun da bütün açığını da öğrenmiş ha. Yani bugün git Amazon ormanında bırak.
<chuckles>
Bir şeyler yapar yani orada.
<laughs>
Yaşar gelir yani. Komando gibi karı ya.
Patini de sana kemik atsınlar, havalar atma.
<chuckles> Tabii efendim, bizde az.
Seni karın mı? Değil. Sana ne lan? <laughs>
<laughs> Arkadaşlar benim için kavga etmeyin.
Ne karışıyorsun lan? <laughs>
Patlar daire yedi kapon pat pat patlamak.
Sana ne oğlum? Kameraya kafa atarım ha. Evladım sen Seven Days oynar mıydın?
Ya, benim için yapmış.
Oynuyorum işte. Kaptım karıyı diyorum ya.
Alırım derimi de alırım.
Ya, kaptın karıyı b bıçaklayacağım ha seni bir tarafından.
Hem de kemik iki level. <laughs> Kardeşim. Onda daha ne hünerler var sen bilmiyorsun.
<chuckles>
<laughs> Hadi hadi gidelim hadi.
Batsın.
Siz nereden tanışıyorsunuz? Sana lan.
Hiç telaş yapma. Hiç telaş yapma. Sakin ol. Hiç telaş yapma.
Ya, karışmasana çocuğa be! <chuckles> Ba manyağa bak.
Sana ne lan?
Eee
Bir yerden tanışıyoruz, sana ne?
Tövbe estağfurullah.
Belanızı ha.
<laughs>
Sana niye rage geçiriyorsun la durduk yerde manyak?
Orada tanıştık. Gayet de tatlı bir insan. Sana ne lan?
<chuckles>
<laughs> Hoşuma gitti. Nasıl bana lan?
<chuckles>
Ne karışıyorsun lan? Ne diyorsun lan?
Ne diyorsun lan moruk?
<laughs> Ay, benim için kavga etmeyin ya.
Kız bizim, mal bizim. Hayırdır lan? Sana ne oğlum? Sen hayırdır? Senin olabilir.
<laughs>
Alırım lan elinden.
<chuckles> Kafayı yiyorum.
Gelmeyin bak oraya.
İkinizin de tasması bende yakarım şimdi kankalar.
Evet ya, mühimmat falan az veriyor.
Ne diyorsun lan?
Sabah akşam çok sıkıldım ya. Kabak tadı verdi aynı boklar amına. Sonra ağzımdan kötü bir şey çıkacak, kalp kıracağım, o yüzden boş ver.
Hayırdır lan? Gel lan buraya. Gelmeyin buraya diyor. Kimler istedi de vermedik biz biliyor musun? Ben istiyorum lan. <laughs> Sana ne lan? <laughs> Bana ne oğlum?
<chuckles> Hani hiç sebep yokken bir anda evlendik farkında mısın? Hani?
Sana ne lan? Hayırdır?
<chuckles> Yanıma <chuckles> yanıma gel. Tövbe estağfurullah kafayı yiyeceğim.
Tamam gelirim gelirim. Dur. Bundan sonra ben demeden hiçbir yere uzaklaşmayacağım.
Size Yusuf Miroğlu yasalarını bildiriyorum. Tam.
<laughs> otuz yedi metre bile uzaklaşmışım.
Eyvallah ya.
Hmm. <laughs> Sana ne lan?
Tamam.
Ciddiye almayanı alıyorlar.
Alıyorum lan evleneceksin benimle. <chuckles> Bir anda.
Evlenirim lan. Sana ne lan? Evlenme teklifi aldım, evleneceğim.
Evleneceğim ben seninle.
Sana ne lan?
<laughs> Ya bir insan bir hatayı bir kere yapar. Sen niye ikileyip üçlüyorsun, manyak mısın?
İşin gücün var mı herif kim? Var lan işim gücüm. Sana ne lan? Memurum lan ben. altı yüz elli yedi tabirim. Sigortam yatıyor benim.
Memursun he? Biz neyiz? Biz memur değil miyiz lan?
Ya bu yayıncılık boş işler oğlum. Bizim özel işlerimiz var. Biz secret. Sen benimle inatlaşma. Veremezsin lan kızı. <laughs> Mardinliyim, elimde keleş vardı. Benim de M dört var lan, ne olacak?
Bir yıldız gibi kayar giderim hayatından. Yapacağın tek şey dilek tutmak olur benim arkamdan diyor.
YUGRUN Pro'lu. <laughs> Ne olacak? Elimde iki tane iki numaralı boru makine tüfeğim var, ne olacak? Oo, birilerinden kaçıyor. Evladım birinden kaçıyor.
Yo.
Vallahi. Hemen hediye olarak bandaj veriyorum.
Nasıl açılıyor?
Hemen bandaj veriyorum. Al onu sar.
<chuckles>
Bu, bu yaraya ben daha dayanamam de.
Adı lazım değil, baş harfi ben.
<laughs> Uzak dur o kızdan, senin de başını belaya sokar.
Aşk olsun.
Benim başım belaya sokar. <laughs> Alırım lan istesem.
Biz istersek alırız. Talip olursak alırız.
Oğlum sana bırakacağım lan. Oğlum halim vaktim yerinde. E tipim de sağ olsun. Var bir şeyler.
Yalanın batsın.
Yakışıklısın sen de olmaz. Aşk. Sen yakışıklısın sen de olmaz diyor. O da çirkin biri lazım. Tam ben de çirkinim. Benden hala çirkini var mı lan? Bak.
Estağfurullah.
Bak.
Çirkin değilsin.
Estağfurullah. Teşekkür ederim.
Erkeksi çığlıklarını az duydum ya.
<laughs> Az duydum diyor. Bak. Duymuş daha önceden, gördün mü?
<laughs> Hani e duydu evet.
Eski demedim. Hala arkadaşım. Bundan sonra değil kardeşim. Ben arkadaşlığınızı kesiyorum bundan sonra, bölüyorum sizi.
Köpek tasmasıyla gezdireceğim ulan seni.
Ondan sonra bunun mevzusu benim mevzum. Benim mevzum yine benim mevzum.
<laughs> Helal olsun be. Hep böyle bir erkek aramıştım. Nerede?
Ay!
Biz aslanız aslan.
Sen?
Bundan sonra on metre bile ayrılmıyor.
Tabii efendim.
Aa hayatım Benim.
Tamam.
Oldu bu iş.
Ya.
Olur olur. Olur. Oğlum bak.
Yavaş gelirim.
Abi işte evinin kadını çocukların anası olacak.
<laughs> Hep hep böyle kocamdan bir adım arkada gelmem lazım.
<laughs> Hadi gidelim hadi.
Bize hep böyle öğrettiler.
Ya.
Bizim atalarımız, analarımız.
Büyükler böyle öğretti. Al karayı ver karayı. Ben kara mara vermem kardeş. Benden toprak toprak alamazsınız.
Ben toprak moprak vermem sana. Benden hiçbir sikim alamam.
Helal olsun be. Ben seni tutuyorum.
Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an.
Tamam.
Sen yanıma gel. Başlatayım ben görevi.
Hemen geliyorum. Beni çağırdı. Yengeni çağırıyor bir dakika.
Yengeniz geliriz diyor. Yapacak bir şey yok.
Ya sabır ya selamet.
Onu demeye çalışıyorum. Hadi başlat.
Arkadaşlar biz
Başlat. Lan harika.
mal değiliz. Satılık da değiliz. Eşya hiç değiliz.
Hiç değil.
Вырвать из них. Горло полное, город сохнет, я рассказала маме.
Teşekkür ederim.
Hiç değil. Kıran kemiklerinizi. Çok tatlı bir insan.
Erkek ya.
Ya evet erkek. Şimdi sana şunu vereyim, bunları yersin istersen.
Mermi attım, al onu.
Mermi mi attı?
Hı.
Kahramanım benim ya. Tam kahraman.
Ya.
Sabah erken uyandım gittim sana güller.
<laughs> Ya. Hadi gelin. Kardeşim evli ben varım diyor oynuyor. Yoksa bu oyun oynamaz.
<chuckles>
<laughs> Ya yerim ben seni. Kömürleşmiş et.
Bazıları bunu yemiyor. Bunun koktuğunu söylüyorlar. Kokar derler ama yenecek et de kuzu etidir.
üç yüz tane var, vereyim ister misin?
Oha varsa versene.
Balım istemedin ki.
Aha balım dedi. Gördün mü? Ee, mübarek.
Getirme işini aldım.
Tatlı. Biz tatlı konuşuruz, tatlı muhabbet ederiz. Sana lan. Sana lan istediğin der lan bunu. Tatlı der, reçel der, şerbet der, der. Sana lan.
<chuckles> Üf, canım şekerpare istedi biliyor musun? Çok güzel olurdu ha.
Harbi mi? Hemen adres şey yap göndereyim.
<chuckles> Tamam.
Sana bir adet diyor paslı yedi altmış iki yeter diyor. Sana ama yeter lan. Gerekirse namlunun sapını sokarım ona. Atarım. Mermi atmam. Mermiyi kendim elimle atarım ona satayım. Sana lan.
Bir anda coşmana bayıldım ya. <chuckles> Yani hiç sebep yokken.
Yapıyoruz bu sporu diyor. Yapar kardeşim benim.
<chuckles>
Bu. Sen de hemen adres atıyorsun. Ben sana getir var mısın orada? üç bin üç yüz saatim oldu diyor.
Fark.
Ha, sıkarım ama ya. Sıkarım ha.
<chuckles> Ya Adana'dasın diye.
Bak. Biz alışkınız Adana'da güneşe ateş etmeye.
<chuckles> <laughs>
Geçen gün pompayla attılar. De yanlışlıkla birini vurdular.
Mermi <chuckles> Tövbe, mermi bol buldun herhâlde.
iki kilo gönder olur mu hayatım? Bende iki kilo yürek var ha. Yürek göndereyim mi?
Kes lan. Amına.
Helal olsun be.
<laughs> iki kilo gönder diyor. Bizde otuz kilo Mardin'deyim gel diyor. O Mardin kapısından atlayamadım.
Döküldü liralarım toplayamadım. Döküldü liralarım toplayamadım.
Öyle değildi lan o.
Yanlış o. Yanlış o yanlış.
Senin işini
Tabii ki de benim işimi.
Tamam.
Helal olsun.
<laughs> Yani, ya yerim diyor. Hem de dolaba gidelim ben de. Gel derim gelir. Git derim gider. Yap derim yapar.
Köpek mi çağırıyorsun ya sen?
Öyle hizmetkar.
Tabii canım.
Aynen. Birazdan yemek yapacak şimdi.
Benim drop'um var böyle bir çapkınlıkları mapkınlıkları ama hayırlısı bakalım.
Şşt, yok öyle bir şey yok. Nereden kafandan uyduruyorsun öyle şeyleri?
Benim mi? Ha, lanet olsun ya.
Hımm.
Yok amına.
<laughs> Ben eviniz yok mu lan? Var lan evimiz. Var. Şey mi var? Oyunda mı? Şeyde mi?
Benim <chuckles> benim evim Yugrun'un yanı.
Evet, oğlun artık başardı anne.
Bu işler böyle.
Duydunuz mu? Duydun mu? Keserim sizi. Bundan sonra siz bu racon dediğiniz bu alemde bu kelimeyi tedavülde kaldırıyorum.
Racon kelimesinin telaffuz edilmesini dahi yasaklıyorum. Dalga geçmek için bile olsa bu kelimeyi ağzınıza almayacaksınız.
Senin görevini mi yapalım, benim görevimi mi?
Tabii ki de senin. Sormam bile hata.
<chuckles> Böyle işte. Bana böyle gel, ben tatlış tatlış. Neler neler yaparım.
Ben bun- bundan sonra bu dünya senin.
Nedense hep biz kaybediyoruz ama bir şekil hallediyoruz.
<laughs> Ne istersen yapabilirsin.
<chuckles>
Bizden başka kimse yok. Ve bu hayatın devamı için ürememiz gerekiyor.
Onu bakayım.
Orospu çocuğu, orospu çocuğu lan.
<laughs>
Yanımda değilsin ki kafana bir tane sıkaydım.
Allah seni bildiği gibi etsin.
Eee, taş var mı üstünde ya? Şey yapabilir
Sen varsın ya.
Senin kafanı sik.
Buraya. <chuckles>
<laughs> Ya olmadı. Olmadı. Yok şu an üzerinde.
Ya Tamamdır. Ben şey yapacağım.
Bak hünerini, hünerlerini gösterdi şu an. Ya bir tanesin sen ya.
<chuckles>
Tam bir erkeğin istediği hayat. Oh. Ocakta aşı pişecek. Yanında eşi. Elinde de balyoz. <laughs>
<chuckles> Balyoz şart ama değil mi? Balyoz olmazsa olmaz.
Balyoz şart ama. At, avrat, balyoz.
Bu, bu adam oradan oynuyor. Kalpten.
<laughs> Üç, üçü çok önemli şu an.
<laughs> Mısır ekmeği yapacağım.
Senin elinde zehir olsun yerim.
<chuckles> A, yo, et de vardı ciddi.
Şimdi etimiz var bir sürü.
Eti alabilir miyim?
yüz on dokuz atıyorum yere, attım. Ne dersin o? Ben diyorum benim karnım lafı geçiyor. Ben hanımcıyım.
Makinalaşmak istiyorum. Trum, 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 drak, tak.
<chuckles> Hayır ya, hayır. Üf, olması gereken işte bu ya.
Değil mi?
Of erkek ya!
Şey yapalım artık.
Ne?
Bir
Hanım neresi o? Hanımcı olacağım, mutlu olacaksın. Ha. Mutluluğun sırrı bu.
Anlatacağım karım da karım.
Evet, karına itaat et, rahat et.
E, itaat et, rahat et abi, bu kadar.
Budur.
Bir erkek için mutlu evliliğin sırrı itaat et, rahat et.
Bu arada eğer karın mutluysa
Bizim buranın hı hı.
her şey iyidir, her şey yolundadır.
Her şey yolundadır, evet.
Karın
Hanımcılık iyidir. Hanımcılık candır. Kafan rahat.
Her şey tıkırındadır yani.
Evet, karın mutlu değilse zaten asıl sıkıntı orada başlıyor. Kadın hayatı sana zindan eder.
Sıçarsın. Evet, sıçarsın abi.
Bu adam oyunu icat eden adam. kırk yıl önce İstanbul'da kumarı idare eden
İstediğini yap. Bak. Ne tasdikleyeceklerdir yani.
Ben seni tutuyorum. Sen doğru konuşuyorsun. <chuckles>
Evet, oğlun artık başardı anne.
Sen beni her zaman tutabilirsin. Her zaman. <laughs>
<chuckles> Bak ben ona fikrini soruyorum, o bana fikrini soruyor. Olması gereken
Olması gereken bu.
İ iletişim kuracaksın yanındaki insanla.
Evet, evet. Ona fikirlerini sunacaksın. Kendi kafana göre zaten hareket etmeyeceksin. Ettiğin zaman ettiğine pişman olursun.
Bu arada ben dokuz milimleri bırakmıştım. İnşallah almışsındır ya sandıklardan.
Ben mi?
Hıı.
Var. Sen, ben senin aklını okurum ben senin.
He, tamam.
Sen aklından geçir, ben alırım onu.
<chuckles>
Söylemene bile gerek.
Ya sen adamsın ya. Yormayan erkek ya.
Ben öyleyim abi.
Daha ne isteyeyim?
Ben ben yapıcıyım abi, yıkıcı değil. Sana gelmem lazım. Sana gelmem lazım. Görev aldım, sana gelmem lazım.
Ben, benim de görevim var. Şu an seni bekliyorum.
İşte bu aradığım laf. Aradığım cümle. Bıçağı da al. Hızlı koş, hızlı koş, hızlı koş, hızlı koş.
Geldim.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Şimdi ben sana gel gel. Ben sana bir
Hı. Hı.
buyur.
Ya seni ben yerim vallahi var ya. Ben de diyorum arkadaş niye oyun siyah beyaz? Sesin lazımmış. <laughs>
<laughs> Aa.
Hayırdır lan?
<laughs>
<laughs> Görünmez kahramanlar. <laughs>
<chuckles> Merhaba.
Köprü falan dolamam dedim.
Ula ben sen...
<chuckles>
Merhabalar. <laughs> Hoşunuza, hoşunuza gitti herhalde. Ha?
Tabii.
Ben sana demedim buralara dolan.
İyi ki geldin.